Bugün Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanemizde birinci Ebelik Sempozyumu programımız başladı. 2 gün sürecek bir program ve birincisi yapılıyor. Bunda ayrıca hem heyecan hem mutluluğu içerisindeyiz. Ebelik mesleği kadim bir meslek. İlk doğumun Göbeklitepe'de olduğu düşünülürse ilk ebelerimizin de bu coğrafyada bulunmuş olma ihtimalleri yüksektir. Ve hakikaten tüm Türkiye'de olduğu gibi yüksek doğum sayılarının olduğu Şanlıurfa'da da ebelerimiz tek bir tempoda çalışmaktalar. Çok eşsiz, hakikaten fedakar, verimli hizmetler yapmaktalar. Medipol Üniversitesi'nden gelen Asiye hocamız da zaten bunu ifade etti. Buradan çok istifade ettiklerini, buradan 5 dönem mezun verdiklerini ve her birinin Urfa'yı anlatırken buradaki aldıkları eğitimden çok etkilendiklerini ifade ettiler. Biz de bunları duymaktan mutluluk duyduğumuzu ifade ettik. Bizim 2017 yılından bu yana Medipol Üniversitesi Sağlık Meslek Yüksekokulu Ebelik Bölümü ile bir protokolümüz var. Onlar eğitim için buraya geliyorlar. Eğitimlerini sağlıyoruz biz burada. Bu eğitimin, bu birlikteliğin bir meyvesi olarak da bugün bu sempozyum düzenlendi. Bize İstanbul Medipol'dan hocalarımız ebelik mesleğiyle ilgili, ebelik sanatıyla ilgili yeni güncel bilgileri sunacaklar. Bunlar şüphesiz bizim sağlık hizmet sunumumuza çok eşsiz katkılar sağlayacaklardır. Biz de bu anlamda da Medipol Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz bu katkıları için ve bunun da artarak devamını ifade ettik. Bunu arzuluyoruz. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü olarak da bu tür sempozyumların artarak devamı için elimizden gelen her türlü teknik desteği, altyapı desteğini sunacağımızı ifade ettik. Ve ben bütün bu sempozyumda emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Uygulama alanında tam bir doygunluğa ulaşmanın haklı gururunu yaşıyor. Doğumun Sıfır Noktası temalı.